Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Null's Brawl'da nasıl kolayca tüm karakterler ve yıldız güçleri açılır onu göstereceğim. Şimdi bak, bakın bende tüm karakterler var. Hileli işte yine yaptım. İçinde de böyle tüm kıyafetleri var. Mesela Mortis. Gördüğünüz gibi hepsini seçebiliyorum istediğimi. Arkadaşlar şimdi dükkana giriyorsunuz. Tüm karakterleri almak için şu şuna tıklamıyorsunuz bakın. Şu ikincisi, baştan ikincisine tıklamıyorsunuz. Birincisine tıklıyorsunuz. Sonra diyor ki giriş yapılamadı diyor. Tekrar tıklıyorsunuz. Ondan sonra tüm karakteriniz gelmiş oluyor arkadaşlar. Tabi bende olduğu için hani tekrar yine şey olmuyor. Tüm karakterler gelmiş oluyor. Onların yıldız güçlerini falan da açmak için yıldız güçlerini ya da öbür güçlerini şuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tekrar deneye tıklıyorsunuz. Sonra gördüğünüz gibi yıldız güçleri de açılıyor. Tabi ben de ben yapmışım önceden, o yüzden şey yapmıyor işte. Arkadaşlar burada da yani yine kulüp savaşlarına katılacağız, onu da söyleyeyim. Şimdi görüşürüz arkadaşlar, bay bay. Öbür videoya kadar görüşmek üzere.